Mimarımdan herkese merhaba arkadaşlar. İmarsız araziye nasıl imar alınır? Evet, kulağa biraz garip geliyor fakat imarsız tarım alanlarına da imar alınabiliyor. Eğer ki beş dönümden fazlaysa, beş bin metrekareden fazlaysa yüzde beşlik olmak kaydıyla maksimum iki yüz elli metrekare bir inşaat alanı belediyece verilebiliyor. Fakat beş bin metrekarenin altında başvurularımızda belediyede bize imar alınamaz, Tarım Müdürlüğü görüşü alınması gerektiği söyleniyor. Bu noktada Tarım Müdürlüğü'nün şöyle bir kuralı var. Sadece beş bin metrekarenin altında veya üzerinde olması sorun değil. üç bin metrekareden daha fazla olmak kaydıyla üç yüz metrekarelik bir ahır alanı inşa edilmek kaydıyla yüz elli metrekare bir yeni yapı imar izni veriliyor. Bir çiftlik evi imarı veriliyor. Ee, kadastral yola cephe olması önemli şartlardan biri. Bu şartları sağlıyorsa imarsız araziye de imar alınabiliyor.